Aa ablacığım. Hayırdır? Dünkü randevun kötü falan mı geçti?
Yani her şey rüya gibiydi. Ta ki Yıldız anneyle annem gelene kadar.
Ne?
Aa! Ay inanmıyorum. Ay aşk olsun. Bir de anneciğim çok teşekkür ederim. İzin verdin bana diyeceğin yerde. Nankörlük bu. Ben onu o şekilde değerlendiriyorum.
Nesine sevineyim ya? Resmen başımıza dikildiniz.
Aa! Zobuduk gibi demek istiyorsun. Fena mı yaptık Lale Hanım? Yani ben çırpınıp durayım, çocuğum mutlu olsun diye. Şu yaptığın muameleye bak yani.
Neyse.
Pişt, bak ne diyeceğim sana. Basık sıra. Sana bir şey soracağım şimdi. Eğer sen istemesen, ama samimi cevap vereceksin.
Tamam.
Eğer sen istemesen ben seni bu evde zorla tutabilir miyim?
Ya tabii ki zorla tutamazsın. Sonuçta kaç yaşında insanım. Ama ben kocamın yanında olmak istiyorum.
Ay ne duymadım tam.
Kocamın yanında olmak istiyorum canım.
Değil mi? Çünkü sen evliliğinin temellerini daha sağlam atmak istiyorsun. Değil mi? O kadar haklısın ki yavrum. Ya sen daha ne olduğunu anlayamadan hatırlasana Allah aşkına. Hamilelik, çocuğu kucağına aldın, evlendin, apar topar. Hiçbir şeyin tadını çıkaramadın ki. Sen de tabii istiyorsun. Ben seni çok iyi anlıyorum. Flört etmek istiyorsun kocanla yeniden, sevgili olmak istiyorsun, bir yandan karı koca olmak istiyorsun, arkadaş olmak istiyorsun değil mi anne? O yüzden bak, hani evliliğin daha güçlenir mi bilemem ama önünde yepyeni bir kapı var. Gir o kapıdan içeri, bir tadını çıkar bakalım, bir bayağı neler var içinde.
Hı? Haklısın.
Teşekkür ederim. Ay, rica ederim.
Songül Sultan'dan hayat dersleri.
Ay! Vallahi unuttum sizi çocuklar.
Songül Şen aşk doktoru. Aşk, danışın, aşk kazanın.
<laughs> Terzi kendi söküğünü dikemezmiş. Hadi, hadi dükkan açıyoruz. Hadi kızlar. Aa, Soner Bey, ne işi var? Biz yemekten sonra çay içecektik sadece.
Anne saklı ama.
İyi günler hanımlar.
İyi günler, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aha, Soner Bey nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Yine çok hoş buldum. Ha, efendim akşam yemeği sonrası çay için sözleşmiştik ama ben yemek için ısrar etsem bana gücenir misiniz acaba?
Vallahi bilmem ki.
Şimdi şöyle, isterseniz bugün bir yürüyüş yapalım birlikte. Ondan sonra da başka bir günde yemeğe çıkarız İnşallah.
Yeriz değil mi? Çok mesut oldum.
Su istesem getirmezsin değil mi ya? Neyse. Hadi keyfinize bakın, erkenden gelirim.
Yok yok şey yap sen. Rahatına bak anne, acele etme.
Yok.
Hoşça kalın hanımlar. <laughs>
Hadi.
Geniş geniş anneciğim, geniş.
Genişten maksadını anlamadım ama.
Dükkan bize emanet. Bu çok iyi oldu ha. Var ya hiç beklemiyordu. Resmen beti benze attı ya.
Ay yeter. Bizi ne kadar sıktığını da biraz anlasın yani. Oh rahatlayalım şöyle.
Şöyle oturalım mı?
Ay şansımıza. Köşe mi buraya mı?
Buyurun, buyurun.
Aa, çok zarifsiniz.
Müsaade edin lütfen.
Ay çok zarifsiniz. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ay çok güzelmiş burası. Ay.
Bir dakika. Öyle olmaz. Evet. Buyurun.
Aa. Evet. <laughs> Çok zahmet ettiniz. Ne gerek vardı?
Ne zahmet efendim. Ya bizim hanımla biz gezmeyi çok severdik. Rahmetli çok titizdi. Öyle oraya dokunamaz, buraya dokunamaz. <laughs> O yüzden ben de böyle beyaz mendiller taşırdım. Oradan kalma alışkanlıklar işte.
Ne güzel. Alışkanlıklarınızı hala böyle hasretle anıyorsunuz.
Özür dilerim. Gerçekten böyle hissettirmek istemezdim. Çok, çok üzgünüm.
Hayır, hayır. Önemli değil. Yani ne kadar önem veriyorsunuz hala, ne kadar düşkünsünüz yani hatıralara, o manada demek istedim.
Çok iyi biriydi. Yani sizden iyi olmasın.
Ay <laughs> benden iyi olsun efendim, ne olur olsun. Ben mesela böyle tariflemeye çalışsam rezil olurum. Yani düşünebiliyor musunuz? Ya kocamın yerinde örneğin siz olsaydınız ben siz saçınızı başınızı yolarım. Gerçekten. Yani bütün sahtekarlıkta en ne bileyim dolandırıcılık, üçkağıtçılık, yani güvenilmezlik, en boy yükseklik hepsinde bir numaraydı.
Bak gördün mü? Bütün erkekler aynı. Hepsinden nefret ediyorum. Yani böyle sizin gibi kıymetli birine değer vermezse kendi kaybeder tabii.
Kaybetti tabii.
Evladım baksanıza 2 dakikadır burada oturuyoruz. Bir çay kahve bir şey servis yapın ya. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.